Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün günlerden altı Şubat iki bin yirmi iki Pazar, yer Kuşadası, Aydın. E, kışlatmadan çıkardığımız zayıf koloninin durumuna bakacağız. Stoğu nasıl, gelişimi nasıl, hastalık var mı yok mu? Hep beraber kontrol edelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kovanımızı açıyoruz. Bunu sıkıştırarak zayıf kolonimizi kışlatmaya almıştık bu kolonimizi. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi boşlukları sardık. Kışa girerken üstüne çuvalını örttük. Sıkıştırıldığımız kovanımızı bölme tahtasıyla sıkıştırdık. Şöyle bal stoğuna bakalım isterseniz ilk önce. Son çıtamızı alıyoruz. Hava sıcaklığı bu arada on dört derece civarlarında arkadaşlar. Uygun bir zaman hızlı bir şekilde bakacağız. Gördüğünüz gibi stoğu bitmiş. Bunu acilen stok takviyesi yapmamız gerekiyor. Burada az bir şey balımız var. Polenimiz var şurada kenarda. Görüldüğü gibi. Çok fazla olmasa da biraz var arkadaşlar. Aldığımız gibi koyuyoruz. Ana arımızın kuluçkalığına bakacağız şimdi. Stok durumu iyi değil arkadaşlar. Acil stok beslemesi yapmamız gerekiyor. ikiye bir şurup veyahut da elimizde ballı çıta varsa sakladığımız onu vereceğiz. Buraya bakıyoruz. Ana arımız bu tarafa gelmiş mi diye. Burada yok. Yumurta da yok. Çıtamızın arkasına bakıyoruz. Burada balımız var. Polenimiz var. Sanki şuradan artık açmaya başlamışlar gibi. Ana arımız buraya yumurtlamaya başlayacak gibi gözüküyor. Temizlik yapıyorlar. Durumunu gösteriyor. Bu arada tek tük de polen gelmeye başladı. Bunu da aldık. Yerine koyduk arkadaşlar. Evet, burada da şurada da günlük yumurtalar var. Şöyle biraz açalım. Evet, burada da günlük yumurtalar var. Ana, ana arımız buraya gelmiş. Yumurtasını atmış.
Aynı şekilde arka tarafta da var. Burada da görüyorum. İçerilerde daha larvaya dönmemiş. Dönmek üzere. Bunu koyuyoruz. Koloni sayısı gayet güzel. Son kuluçkalara bakıp kapatacağım artık. Çünkü bu mevsimler riskli mevsimler. Yavruları üşütmememiz gerekiyor. Şimdi bakalım. İşte net belli olmuyor. Burada da larvalar var. Anarımız şurada geziyor gördüğünüz gibi. Anarımız yeni uyanıyor. Kıştan çok bir yavrulu alanı yok. Artık yumurtlama alanları arıyor kendine. Genişletmek istiyor. Bunu da bırakalım burada. Fazla rahatsız etmeyelim anarımızı. Şu son çıtaya bakıp stok çıtasına bakıp kapatacağız arkadaşlar. Evet. Burada da balımız var. Polenimiz var aynı şekilde. Şimdi bunun stoğu azalmış. Çıkan yavrular var. O yüzden açlıkla e, baş edemeyebilir. Yani stok az gözüküyor. Yavaş yavaş. Örüp yapmadım, yapmadım. Arılar içine bakmayacağım diye. Buna bakmak için açtım. Şöyle sonbahardan kalan yarım ballı çıtalarımız vardı. Çünkü bu bomboş. Buraya koyup bala yakın olması gerekiyor arının. İhtiyaç duyduğu zaman oradan alsın. Bu da genişleme çıtası olarak kalsın burada. Haftaya bunu bir daha gözlemleriz. Evet, kolonimize ilk çıtamızı da vermiş olduk bu şekilde. Çünkü bunu almak istemiyorum. Neden derseniz arı gördüğünüz gibi komple basıyor artık bütün çıtalara. Onun dolayı kalsın o, idare eder, bu kendine bakabilir. Eğer zayıf olsaydı bunu alacaktık. Sadece ballı çıta verecektik. Çünkü geceleri dengesiz gidiyor hava. Eksilere düşüyor. O yüzden mümkün olduğu kadar arımızı sık tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk stok beslemesini verdik. Hayırlısıyla.
Yorumlarınızı ve önerilerinizi, önerilerinizi muhakkak bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.